Justin Bieber'ın moralsiz ve yorgun görünmesi hayranlarının endişelenmesine yol açtı. Son dönemde bazı gezilerinde sergilediği tuhaf olarak nitelenen davranışlar da dikkat çekerken birçok kişi ünlü şarkıcının yasaklı madde kullandığını iddia etti. Söylentilerin yayılması üzerine Bieber'ın temsilcisi bir açıklama yaparak 30 yaşındaki sanatçının yasaklı madde kullandığına dair ortaya atılan iddiaları zararlı olarak nitelendirip kesin bir dille reddetti. Grammy ödüllü şarkıcının fiziksel ve zihinsel sağlığıyla ilgili sürekli ortaya atılan söylentilerin yorucu ve içler acısı olduğunu belirten temsilci, bariz gerçeklere rağmen bazı kişilerin olumsuz ve yanıltıcı anlatıları canlı tutmakta ısrarcı olduğunu ifade etti. İddiaların yalnızca yasaklı maddeyle sınırlı kalmadığı, Bieber'ın Hailey Bieber ile olan evliliğinde sorun yaşadığına dair haberlerin de bitmek bilmediği görüldü. Ancak temsilcisi, Justin'in Hailey ile hayatının en mutlu dönemlerinden birini yaşadığını belirtti. Öte yandan Bieber'ın geçtiğimiz yıl kendisine artık fayda sağlamayan bazı arkadaşlıklarını ve iş ilişkilerini sonlandırmasının kendisi için dönüştürücü bir süreç olduğunu da sözlerine ekledi.